Alkanlarda, alkenlerde bu örnekten çok yapmıştık. Zincir bu şekilde devam ederken sağ tarafa doğru gitmeyeceksiniz. Çünkü en uzun zinciri seçmek için aşağı yönlü gitmeniz gerekiyor, değil mi? Sonra O H'e yakın uçtan yine numaraları verdiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki karbonu gizlemişiz burada. Dallanmaların yer ve adlarını söyleyelim. üçte ne görüyoruz? Brom. dörtte ve beşte ne görüyoruz? Diklor. Bakın altıda dallanma var arkadaşlar. Ne o? Metil. Sonra da O H'ın yerini belirteceğiz. İkinci karbonda görüyorum. iki. En uzun zincir sekiz karbonlu, yani oktan ol diye okuduk. Evet, sıradaki örneklerimiz diol ve triol, yani polialkoller. iki karbonlu olduğu için etan diyorum. Sonra da diol diye belirtiyorum. üç karbonlu olduğu için